Tüm bunları gerçekleştirmek mümkün. Pandemi şartlarında dahi bunları gerçekleştirmek mümkün. Buna inanın. Türkiye'nin potansiyeline, Türkiye'nin kudretine inanın. Ama her şeyden önce kendinize inanın. Çünkü biz en zor şartlarda zincirlerini kırmayı başarmış, en zor zamanların üstesinden gelmeyi bilmiş büyük bir milletiz. Çünkü biz dünyanın en değerli topraklarıyla ödüllendirilmiş kutlu bir milletiz. Güçlü, zengin ve mutlu bir Türkiye'yi inşa etmek için ihtiyacımız olan her şeye sahibiz. Kaynaksa kaynak, insansa insan. Tek yapmamız gereken bize verilen bu ödülün hakkını vermektir. Hepsi bu kadar. Allah'a bu toprakları bize bahşettiği için sadece duayla değil, aynı zamanda çalışarak şükretmeliyiz. Her türlü hırsızlıkla, ahlaksızlıkla, yolsuzlukla mücadele ederek şükretmeliyiz. Hak yolunda, hakikat yolunda yürüyerek şükretmeliyiz. İşte o zaman bu toprakların bereketiyle tanışacağız. İşte o zaman ne büyük bir zenginliğin içinde olduğumuzun farkına varacağız. İşte o zaman göğsümüzü gere gere Türk milleti zekidir, Türk milleti çalışkandır, Türk milleti zengin ve ileri bir toplumdur diyebileceğiz.